Merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün yanımda Ece var. Nasılsın Ece?
İyiyim, teşekkürler, sen?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle marshmallow, yani çıkmıyor. Marshmallow aldık arkadaşlar. Bunun yarışmasını yapacağız.
Evet. Hı hı.
Nasıl derseniz de arkadaşlar şu şekilde yarışmamız.
Anlatayım mı?
Bir tanesini al, birkaç tane alacağız ağzımıza sığdığı kadar. Sonra şey yapacağız arkadaşlar. Bunlar ağzımızdayken biz birbirimize bir oyun anlatacağız.
Oyunun ismi anlatmaya çalışacağız.
Evet.
Şu anda biz bizim binanın otoparkındayız.
Hı hı.
Ondan dolayı araba sesi gelebilir. Özür dileriz onun için. Evde çekmek istemedik bu videoyu.
O zaman hemen başlayalım. Ece
Hemen başlatalım. Bir tanesini açayım. Bu arada marka göstermek istemiyoruz ama yine de bence problem yok.
evet.
Şimdi ağzımıza sığdırabildiğimiz kadar marshmallow sığdıracağız.
Alayım. Ya ben bir de bunların hepsini ağzıma atmayı hiç sevmiyorum.
Ben de.
Teker teker. Evet. Aa, değişik. Tamam. Hı. İki. İki tane. Yemek yok. Ben yapayım. Böyle bir koşuyor. Hasta yeşil gibi. Koşuyor. Hı hı. Düz. Evet, düz. Her yolu. Hı hı. Dur. Hı hı.
Sen
Hı hı.
Hı. Hı. Sen çok seviyorsun.
Evdeki. Nasıl?
Hı hı.
Mesela.
İğrençlikten dolayı özür dileriz.
Böyle uçakla gidiyorsun.
İşin nasıl?
Uçakla gidiyorsun.
Hı.
Uçakla gidiyorsun. Uçak, uçak.
<laughs>
Otuz uzun.
PewDiePie.
Yiyorum bu arada.
Çok kötü.
Yiyorum. Hadi, hadi.
Güzel. Hı.
Bak iyi. Böyle kalacak.
Hı. Bir tane bekçi.
Bir kişi.
Hı hı. Bekçi.
Bitti.
Bekçi.
Evet, böyle binaların duvarı geliyor böyle bekçiler.
<laughs> İşte o sen yazı yazıyorsun diye seni kovalıyor. Kovalıyor.
Survivor.
Evet, sadece.
Survivor. Ve bir tane çocuk var. Yeni taşınıyor.
Hı? Hı.
Bir tane çocuk var, yeni taşınıyor. Dinozor yumurtası buluyor.
Dinozorum ve ben. Hmm. Hmm. Hı. Böyle
Böyle
sarı,
sarı, sarı, sarı renk, renk, küçük sarı.
sarı, küçük, hı hı, küçük böyle, hı hı, sonra onun adı ne?
Minyonlar koşuyor.
Oyunun?
Minyonlar neydi boş ver ya.
Hı. Minecraft. Hı.
<laughs> Monroe. Böyle bir adam var. Rayların üstünde gidiyor böyle. Altın falan topluyor. Dinozor.
Railroad.
Evet. Rail Rush.
Hı. Sen telefonla ya da tabletle şekerleri kırıyorsun.
Candy Crush.
Hı.
Şunu yapamadım. Bir sonra güzel sonra. Eğer başka?
Ben söyleyeyim mi?
Sıra bende. Ne söylesem lan? Böyle bir tane kedi var. 6 tane. Uçuyorsun falan böyle. Gerisine geçeyim mi?
Hı?
Gerisine geçeyim mi?
Hı hı. Hı.
Böyle bir tane 6 tane kız var böyle.
Hı.
O.
Winx. Winx.
<laughs> Onun adı bu. O. Şu anda çok kötüyüm.
Marshmallow'dan tiksindim şu an.
Ben de.
Ağzıma bir tane daha atmak istemiyorum.
Hadi bir yerde oynayalım.
Tamam.
Sen sor, ben sor gitsin.
Hı. Hı. Ağzıma atmam lazım çünkü ağzım boşaldı.
Tamam. Şu anda çok kötü ya. Boğazım kupkuru. Keşke su alsaydık.
Hı. Gidip alırız.
Ya içeriz sonra. Neyse hadi.
Hı hı.
Sen sormasın.
Hı. Düşüneyim. Hı. Hı. Bir tane adam var böyle kafalı böyle böyle oluyor. Ama araba sürüyor. <laughs> Böyle oluyor kafa ve ana.
Secret Wedding.
Hı.
Secret Wedding.
Ve anası babası beraber. Hı hı.
Sor.
O kadar kötüyüm ki düşünemiyorum. İki tane çocuk var. Markete gidiyorlar. Bir şey alıyorlar. <laughs>
Biz.
Ne düşünemiyorum ya. Bir tane araba var. Arabaya gidiyorsun böyle. Kaza yaparsan bir tane polis geliyor. Böyle.
<laughs> Doktor Driving.
Evet. Ne burada da bitmiş oluyor.
Dur bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi de çok kötü bir durumdayız.
Arkadaşlar. Evet, midemiz.
İğreniyoruz arkadaşlar. 5 bardak su bile içebilirim.
Bundan sonra ve o kadar çok aldık ki yani biz kendimize çok güveniyorduk. Bakın 3 paket aldık ve birini bile daha yarısını yedik ve iğrendim şu anda marshmallow'dan.
3 tane. Evet, bir tane daha var.
Bir tane daha var ve böyle bir tane öbürünü de ver bana. Ve 3 tane falan aldık. Ve 2 tane de önden bir alıştırma olsun diye şu küçüklerden yedim. Yedik yani. Ve midemiz allak bullak şu anda 5 bardak su içeceğiz sanırım ikimiz de.
Neyse şu anda hemen kapatmam gerekiyor.
Bir şişe almamız lazım gidip.
Evet. Neyse bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hayır.